Çekilişi kazandınız. Birliktelik gönderir misiniz? Evet. Mesajımızı da gönderdik. Videoya muhtemelen yetişmeyecek ama arkadaşımızın Royal Pass'ını gönderiyoruz. Arkadaşlar şöyle malum oyunumuza şöyle bir kasamız geldi. Bakın şöyle direkt karşımıza bizi karşıladı. Burada şöyle bir nadir bir setimiz mevcut. Bu videoda bunu alacağız. Ama bundan önce öncelikle şöyle bir şey daha göstereceğim. Harika iade fırsatı geldi. Satın alma hediyesi geldi. Harika iade fırsatını değerlendirelim. O yüzden şöyle buradan bir bonus pesimizi açalım. 630 UC ne var? Pek de bir şey yok. Şöyle UC'miz kalsın diyerekten sadece bunu bir alalım. Şöyle en düşüğünden alalım. Silahı seçelim. Okey diyelim. Hayırlı uğurlu olsun envanterimize tekrardan. Ay maşallah, bitmiyor bitmiyor. <laughs> Bitmiyor. Şöyle burayı aldıktan sonra hemen şöyle bir sandığımıza dönelim. Şöyle ban istiyor bizden. Neyi banlayabiliriz? Şunu banlayalım, şunu banlayalım, şunu banlayalım. Başka da banlayacağımız bir şey yok. Okey. Şöyle her zamanki gibi 3-10-1 tek taktiğimizle başlayalım. Bakalım ilk oyunumuzda neler alacağız. Artı 2 yazdı. Bir şey gelecek. Baş geldi. Şöyle ikinci onlumuzu vuralım. İkinci onlumuzda ne gelecek? İnşallah gösterdiğim o nadir set gelir. O bende yok çünkü. Sırf o gelir umuduyla açıyoruz. İkinci onlumuzda da bir şey alamadık. Şöyle üçüncü onlumuzu bir deneyelim. Bakalım ne gelecek. Artı 8 geldi. Şöyle şunu da bir vuralım.
3 10 1 tek yapıp artı 6. Hadi be, bu değil ya. <laughs> Hayır, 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 hayır. Bak bu değil, bu değil, bu değil. Şu set, tamam mı? Oyun bak şu set. Çıkıyoruz, bir daha giriyoruz. Taktik bu arkadaşlar her zaman. 3 10 1 tek. Bakalım ne gelecek. 3 10 1 tek. Şöyle. Artı 12 geldi. Hadi, hadi. Hayır, bu da değil. <laughs> Bu da değil, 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 bu da değil arkadaşlar. Şöyle ikinci 10. Bakalım. Beşinci onumuzu da alabilecek miyiz? Aha geldi. İşte bu. Tamam arkadaşlar, bu kadardı. <laughs> Diyormuşum. Şöyle şu sürprizden de bir destansı alırsak, hanemize bir destansı yazdırırsak süper olur. Hayır. Neyse, sağlık olsun. Destansı alamadık ama istediğimiz seti aldık arkadaşlar. Şöyle şunu bir kuşanalım. Of, saçla güzel gitti. Silah neyi kullanabiliriz? Bu mu? Yok. Bu gitmedi, bu gitmedi. Evet. Bu da gitmedi. Silah neyse şimdilik, daha sonra ayar veririz silah. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Şurayı söylemek istiyorum. Arkadaşlar size ufak bir sorum var. Sorumu doğru cevaplayan ve yoruma ID'sini yazmayı unutmayan arkadaşımızın bir tanesine gene Royal Pass hediye ediyoruz. Çekiliş şartları: kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yoruma soracağım sorunun doğru cevabını verip ID'yi bırakmak. Şartlarımız bu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere üzerimdeki kıyafeti kaç UC'ye çıkarttık? Bu soruyu doğru cevaplayan arkadaşımızın bir tanesine Royal Pass gönderiyoruz. Haberiniz olsun. Şimdi şöyle bu sandığı da açtığımıza göre harika iade fırsatlarına gelelim. Hemen temizinden indirdik. Bakalım bundan ne çıkacak.
3 tane. Ya hep garanti veriyor ya. Hiç şans vermedi ya. Bundan ne vereceksin? Hadi oğlum, bir tane şans verdi. 3 3 6 tane aldık. 8 adet boyamızı aldık. Buradan bakalım kaç tane verecek. 8 tane küçük parça aldık buradan da. Süper. Hemen buradan şöyle bir destansı atölyemize uğrayalım. Haftayı bir açalım. Haftalıklardan bir tane de parçamızı, tam parçamızı alalım. Şuradan da şöyle tam parçamızı aldıktan sonra zaten 6 tane var. Bakalım 10 tane olabilecek mi? Veya destansı çıkacak mı? Sandıkta çıkmadı. Belki burada destansı verir, bilmiyorum. Hadi. Çok kötü ya burası. Vermiyor ama malum haftalık olduğu için şuraları da almak istediğimiz için alıyoruz. Şöyle bir tane daha vurduk mu haftalığı tamamlıyoruz. Oo, bir tane lucky geldi. Süper. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Şöyle bir adet daha vuralım. Oo, bu ne ya? Şuna bakın, 10 tane açıyoruz. 4 tanesi süreli tava ya. Böyle bir PUBG. Paramı geri istiyorum PUBG. <laughs> Paramı geri istiyorum. 8 taneye bir şey alabiliyor muyuz? Galiba alamıyoruz. Şöyle bir bakalım. Evet, alamıyoruz. Kalsın. Bir sonraki hafta illaki alırız. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sorumu doğru cevaplayan bir arkadaşımıza çekilişten Royal Pass hediye ediyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.